Sıkıntı sadece gıdada değil.
Tamamını Sayın, Sayın Cumhurbaşkanı'na ilettiniz. Çok özür dilerim, bölüyorum anladığım kadarıyla. Sayın Cumhurbaşkanı'na da bu gözlemlerinizi, izlenimlerinizi paylaştınız. Daha önce de bazı açıklamalarınız oldu. Asgari ücretin altı ayda bir düzenlenmesi, asgari ücrete yeniden değerlendirmesi, emeklilere zam meselesi, akaryakıttan K D V'nin tamamen kaldırılması. Bu konuşma içerisinde bunlar da gündeme geldi mi? Böyle bir durum söz konusu mu? Ya da Sayın Cumhurbaşkanı ne yanıt verdi siz bunları dile getirdiğinizde?
Şimdi <clears throat> biz düşüncelerimizi, izlenimlerimizi, vatandaşın bize aktardıklarını, hatta şöyle bir şey de oluyor, biraz esprisi de oldu onun bugün. Bize e, hitaben yazılmış, diyelim vatandaşımızdan onlarca, yüzlerce, işte bir yıl içinde binlerce mektup geliyor. E, sıkıntısı anlatıyor, talebini anlatıyor.
Evet.
Bunlar işte e, ücretli öğretmenlerimiz gibi e, böyle e, büyük kesimler de oluyor ya da Fahri Kur'an kursu öğreticileri gibi ya da emekli yaşa takılanlar ya da üç bin altı yüz ek gösterge bekleyenler gibi. Ama diyelim ki e, Samsun'un e, İncesuyu köyü muhtarının da talebi oluyor. Ya da efendim e, Şırnak'ın e, efendim işte Cizre'sinden de talep geliyor ya da Keşan'dan da talep geliyor ya da Sivas'ın efendim işte Şarkışlası'ndan da ya da Eskişehir'in efendim işte Alpus'undan da Mağlıç'ından da talep geliyor.
Evet. Evet.
Şimdi bir de bize tabii bu ittifakta olmamız hasebiyle Cumhurbaşkanı'na hitaben yazılmış da talepler geliyor. Yani bizi ittifak ortağı olarak gör, bildiği, gördüğü için vatandaş bize gönderiyor. Cumhurbaşkanı'na hitaben yazılmış. Hatta onlardan bir tanesini de kendisine bugün e, arz ettim, verdim. Dedim ki e, Sayın Cumhurbaşkanım, yani e, sizin adınıza yazılmış yüzlerce mektup geliyor bize. Yani talep mektubu ya da sıkıntısı anla. Bazen hal hatır mektubu da oluyor bu. E, şimdi dedim ki neden? Çünkü bir görüyor insanlar. Yani Cumhur İttifakı içinde olduğunuz gibi.
Evet.
Biz bu gelen talep mektuplarını da tabii ki Cumhurbaşkanlığına iletiyoruz. Kendimiz çözebilecek e, pozisyonda olduklarımızı kendimiz çözüyoruz. Ya da arkadaşlarımız onun üzerinde çalışıyorlar. Hangi bakanlıklarla ilgiliyse o bakanlıklara e, gönderiyoruz ve neticede bu şekilde biz vatandaşlarımızın hem e, dediğim gibi e, toplu olarak e, bazı kesimleri temsil ediyorlarsa işte ücretli öğretmenler gibi ya da Fahri Kur'an kursu öğreticileri gibi ya da E Y T'liler gibi bütün bunları da iletiyoruz. Bunun dışında fert fert gelen talepleri de iletiyoruz ve elbette ki imkanlar dahilinde ve tabii ki meşru ve hukuki taleplerse bunlar, yasalara uygun taleplerse bunların karşılanması için de elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz.
Efendim asıl sorum şuydu. Sayın Cumhurbaşkanı'na bunları ilettiniz, ne dedi diye sormuştum.
Kendisi bu sıkıntıları paylaştığınızda
Şimdi e, Mehmet Akif Bey, siz tecrübeli bir e, e, yayıncısınız. E, efendim şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ne dediğini benim burada söylemem elbette ki e, siyasi e, ahlaka, etiğe uygun olmaz ama ben dediğim gibi e, dilimizin döndüğünce, vakit e, müsaade ettiği sürece ben e, bir önce bahsettiğim konu başlıklarının, yani e, iç siyasetten dış politikaya, efendim işte e, vatandaşımızın işte sev, pazardan çarşıya, markete kadar vatandaşımızın e, durumlarıyla, esnafımızın durumlarıyla ilgili bütün izlenimlerimizi kendisiyle, kendileriyle paylaştım.
paylaşmanız uygun değil. Peki.
E, zaten kendileri e, bu konularda e, kendilerine diğer e, hem kendi partisinden hem e, diğer vatandaşlardan ya da kurumlardan, diyelim ki sendikalar da taleplerini iletiyorlar. Ya da işte esnaf odaları da iletiyorlar. Bunlar da çok rahatlıkla Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşebiliyorlar ya da ilgili bakanlarla görüşebiliyorlar. Bu talepleri iletiyorlar. Tabii bunlar e, hazinenin imkanları ölçüsünde, devletin bütçeleri e, ölçüsünde bunlar yerine getiriliyor ve biz de bunların yerine getirilmesi için e, bir gayret sarf ediyoruz ve bu gayreti sarf etmeye de devam edeceğiz.
Göç konuşuldu mu efendim? Mülteciler meselesi.
Şimdi tabii e, mülteciler meselesiyle ilgili biz e, kendi e, çalışmamızı Sayın Cumhurbaşkanımıza sunduk. Yani bu konudaki tabii her meseleyi uzun uzun konuşamıyorsunuz. Yani çünkü sizin göç meseleniz dediğiniz mesele sadece belki yarım saat konuşmamız gereken bir mesele. Ama tabii bizim e, oradaki e, duruşumuz, düşüncemiz, politikamız e, elbette ki nüans farklılıkları olsa da biz elbette ki önce insan diye bakıyoruz meseleye. E, ve bugün aynı şey işte dün e, Irak'ta yaşandı. Daha sonra Suriye'de, Afganistan'da ve bugün işte Ukrayna'da yaşanıyor. Elbette ki zorda kalan vatandaşlara bütün dünya devletlerinin, özellikle uluslararası camianın elbette ki Birleşmiş Milletler Mülteciler Komisyonu başta olmak üzere sahip çıkması gerekiyor. Ama Türkiye'de tabii kendi imkanları ölçüsünde sahip çıkacak. Ama Türkiye elbette ki bir göç ülkesi haline dönüşmesine de fırsat verilmemesi lazım. Ve bir an önce o ülkelerde savaşın bitmesi, iç barışın sağlanmasıyla Türkiye'ye gelmiş olan vatandaşların, Suriyeli kardeşlerimiz başta olmak üzere, Afganlar olsun, diğerleri olsun, bir an önce elbette ki önceliğimiz memleketlerine gönderilmelidir. Hükümetimizin de, devletimizin de, ilgili bakanlıklarımızın da, Dışişleri Bakanlığımız olsun, İçişleri Bakanlığımız olsun, Milli Savunma Bakanlığımız olsun, Göç İdaremiz olsun, elbette ki bu konuda büyük gayretleri var. Şu ana kadar Türkiye'nin harekat düzenlediği bölgelere yüz binlerce sığınmacı geri gitti. Dolayısıyla da biz bu geri kalan kısmın da zamanla Suriye'nin normalleşmesiyle birlikte geri gönderilmesine yanayız. Tabii ki inşallah beklentimiz şu ki Türkiye Suriye ile bir an önce normal normalleşmelidir. Ama tabii Suriye'nin başındaki rejim şu andaki aynı uygulamalarına devam ederse bu sadece zorlaşır. Bu sadece Türkiye'den kaynaklanmıyor. Yani bazıları şöyle söylüyor ya, işte Suriye gitsin, Esad'la otursun, efendim işte işi çözsün. Bu artık o boyuttan çıktı Mehmet Akif Bey. Yani bunu kim söylüyorsa milletimiz buna kanmasın. Çünkü artık orada Rusya var, orada Amerika Birleşik Devletleri var, orada İran var, orada İngiltere var, orada Avrupa Birliği var. Yani bu iş sadece Esad'ın söylemesiyle de ya da gidip bizim onunla görüşmemizle, oturup konuşmamızla da çözülecek bir mesele değil. Ha denenmesi gerekiyorsa denenmesi gerekir mi? Elbette denenmesi gerekiyorsa denenir. Zaten devletimiz şu anda üst düzeyde olmasa da daha alt düzeylerde şu anda bu görüşmeler yapılıyor.
Peki bu arada tabii rejim değişse bile dönmeyecek, dönmeyiz diyenlerin oranı da bir hayli yüksek. Geçtiğimiz günlerde böyle bir yayın yaptık. Böyle bir tarafı da var meselenin. Ukrayna ve Rusya, buyurun.
Şimdi Mehmet Akif Bey, onların onların biz dönmeyeceğiz demesi e, ikinci derecede önemlidir. Birinci derecede önemli olan vatandaşlığa e, geçmemişse sığınmacı olan herkes ülkesi normalleştiği zaman ülkesine gönderilir.
Siz böyle bakıyorsunuz mesele.
Bunun önünde bir engel yok. Ama savaş orada devam ederken insanları savaşın ortasına atmayı benim vicdanım kaldırmaz.
Savaş biterse ve dönmek istemezlerse,
Ama savaş biter. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamışlarsa elbette memleketlerine gidecekler.
yani zorunlu olarak mı gönderilecekler?
Ve gitmelidirler. Tabii gönderilirler. Yani e, savaş bitmişse, iç barış sağlanmışsa e, ve burada da vatandaşlık alamamışsa, kazanmamışsa elbette e, Türkiye onları deport eder ve kendi ülkelerine, kendi memleketlerine, kendi topraklarına gönderir.
Ee, peki. Teşekkür ediyorum efendim. Süremizin sonuna gelmişiz. Sağ olun katıldığınız için.
Ama yine Millet İttifakı'nı konuşturmadınız. Ha, tebrik ediyorum sizi.
<laughs> Ee, uzun bir vakitte tekrar konuşalım.
Tabii oradaki çatırdamayı, çatlağı, açıklamaları konuşturmadınız.
Ha,
Sizi tebrik ediyorum.
efendim yayın, bugünkü yayınımız biraz daha Sayın Cumhurbaşkanı'yla yaptığınız görüşmeyi biz merak ediyorduk. Onun üzerine o yüzden e, sorularımı yönelttim. E, başka bir gün konuşuruz.
Tamam da görüşmenin esası, görüşmenin esası seçimler, ittifaklar, iki bin yirmi üç Haziran seçimleri, yani esas e, şey seçime giden yol, yol haritası, ittifakların durumu, E, biliyorsunuz ben orada ne dedim? Biz Cumhur İttifakı olarak üç parti yolumuza devam ediyoruz. Ama e, bu Cumhur İttifakı'nın genişlemeyeceği anlamına gelmez. Ya da şu anda Millet İttifakı'nın böyle altılı devam edeceğini e, zor gibi gözüküyor. Çünkü asgari müşterekleri olan siyasi partiler ve dolayısıyla da bir de H D P var.
Doğru görüyorsunuz. Peki.
Bir de orada H D P olduğu için ben şahsen bu e, altılı e, bu liderlerin bunu bir kalıcı ittifaka dönüştürebileceklerini sanmıyorum. Tam tersine e, Cumhur İttifakı inşallah daha da e, genişler ve inşallah yine hem devletin, biz tabii bekası dediğimiz zaman bazıları bunu bunu bunu
Evet. Var mı bir parti? E, yani hakikaten süremiz bitmiş de bir parti var mı mesela Cumhur İttifakı'na katılacak? Şu anda.
siz yine konuyu başka yere çekiyorsunuz.
Peki. Tamam.
Ee, şöyle, yani devletin, bak Mehmet Akif, bu sorunuza cevap veriyorum.
Te- teşekkür ediyorum. E, gerçekten süremiz bitmiş. Sü- süremiz bitmiş.
Bu sorunuza, son sorunuza cevap veriyorum. Devletin bekasını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini önceleyip mevcut tabii ki e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine de olumlu bakan e, her siyasi parti Cumhur İttifakı'na girmeye adaydır.
Herkes gelebilir. Peki. Mustafa Destici çok teşekkürler. Sağ olun.